Merhabalar arkadaşlar. Sarıyer Belediyesi'ndeki zabıta ekipleri gelip kümesimizi yıkmaya geldiler. 10 yıllık kümesimizi yıkmaya geldiler. 10 yıldan beri burada var. 2015 yılında yaptık kümesi. 2015 yılından beri kümesimiz duruyor. Ama velakine kümesimizi yıkmaya geldiler. Kümesimiz 15 yıldan beri duruyor burası. 10 yıldan beri pardon. 2015 yılından beri burada duruyor. Kümesimiz 10 yıldan beri duruyor. 2015 yılında yapmıştık. 10 yıldan beri duruyor. Ve Sarıyer Belediye'miz kümesimizi yıkmaya geldi. Yani 2015 yılından beri kümesimizi yaptık. Yani kümesimizi yıkmaya geldiler. Yani buradan ekmek yiyoruz. İlla ki hırsızlık mı yapmamız lazım? Devlet büyüklerine sesleniyorum buradan. Yani ekmeğimizi yani doğal ürünlerle kazanmaya çalışıyoruz ama velakine belediyemiz müsaade etmiyor. Sarıyer Belediyesi'nin Zabıta Müdürlüğü gelip kümesimizi yıkmaya geldiler. Kümesi yıkmaya geldiler. 15 tane tavuğumuz var. 15 tane tavuktan ekmek yiyoruz. Yani asgari ücretle geçinemiyoruz. Yani bu rezillik ne bilmiyorum. Yani ekmeğimize göz dikiyorlar. Yani haksız kazanç yapmıyoruz. Kimsenin rızkını göz dikmiyoruz. Haram yemiyoruz. Hırsızlık etmiyoruz. Ama velakine Sarıyer Belediyesi ekmek teknemizi yıkmaya geldi. Garipçe Mahallesi burası. Sarıyer Garipçe Mahallesi. İstanbul Sarıyer Garipçe Mahallesi. Ekmek teknemizi yıkmaya geldi. Yani ekmek kazandığımız yeri yıkmaya geldiler. Yani 15 tane tavuğumuz var. Burada hayvancılık ediyoruz ama yani ticaret etmiyoruz yani. 15 tane tavukla kendimize ekmek parası çıkartmak için ekmek parasıyla şey yapıyoruz. Asgari ücretten geçinemiyoruz. Faturalar yüksek geliyor. Yazık günah yemin ediyorum ya. Sarıyer Belediyesi ekmek teknemizi yıkmaya geldi. Zabıta Müdürlüğü'nden. Sarıyer Belediyesi Zabıta Müdürlüğü. Ekmeğimizle oynamaya geldiler. Yani helal rızık kazanalım diyoruz. İlla bizi hırsızlığa sürüklemeye çalışıyorlar. Sarıyer Belediyesi ekmek teknemizi yıkmaya geliyor.